Merhaba arkadaşlar. Ben Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Simav Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Programı öğrencisi Merve Akgüvenç. Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programında hastalıkların tanısı ve tedavisinde hekim tarafından kullanılan röntgen, ultrason, tomografi gibi görüntüleme ünitelerinde çalışılabilecek ve ülkemiz koşullarına uygun, bilgili, becerikli teknik elemanlar olarak yetiştirilmekteyiz. Okulumuzda uzman akademisyenler tarafından aldığımız hem teorik derslerimiz hem de uygulama dersimiz ile öğrendiğimiz cihaz ve ekipmanlarla sahadaki bütün taleplere cevap verebilecek bir nitelik kazanmaktayız. Gelişen teknoloji ve sağlık sektörünün önemi dolayısıyla mezun olduğumuzda özel sağlık kuruluşlarında ve kamu hastanelerinde kolaylıkla iş bulabilme olanaklarına sahibiz. Tıbbi görüntüleme teknikerleri olarak bizler hastalığın teşhisi, istenmiş olan direkt film, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans, mamografi, ultrasonografi gibi birimlerde veya ışın tedavisi gören hastaların cihazlarının hazırlanmasında, uygulanmasında ve nükleer tıp bölümünün çeşitli ünitelerinde hizmet verebilmekteyiz. Aklınızda sağlık olan tüm arkadaşlarımızı Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Simav Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programına bekliyoruz.